Böyle yansıtarak yayın yapıyorlar ya, bak aynayı buldum. Şuradan şöyle yapacağım. Buradan böyle yayın yapacağız. Ne yaptık abi? Aynayı bulduk. Buralarını güzel gene zımparaladım. Ellerimi kesmiyor. Zımparalayın yani güzel bir e, seksenlik ya da yüz ellilik yüz seksenlik zımparayla. Çift taraflı bantı güzel gene yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra da silikonize tabi, bak şöyle bilirsiniz zaten. Güzel gene bastırın. Şöyle güzel hazır işte e, bu buzdolabından kutusundan çıkan kenardaki fırınlanmış ağaçlar. Böyle güzel sunta parçası bile olur. Şöyle yapıştıracağım abi yatayına. Dudak gibi olacak, havada kalacak, düşmeyecek. Bilginiz olsun. Şimdi bir yapalım. Anca elimle. Bu ne olacak buradan böyle hop bizi çekecek. Açıyı vererek. Problem değil. Açıyı her türlü veririz. İnceden. Evet, bu şekilde oldu. Ayna yansıma hem arka plan, tabi biraz daha ayar yapacağız falan vesaire. Şöyle ayna. Tabi bunun şeyi var, böyle ayarını yaptık mı tamamdır. Bilginiz olsun. Çok güzel oldu. Abone olmayı unutma. Basit fikirler için.